Selam dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi bugün size gerçekten çok ilginç bir konu olan e, Turkish Minecraft Legend'ın babasından bahsedeceğim. Evet, yanlış duymanız, gerçekten babası var. Yani şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız ilerleyen dakikalarda. İlerleyen dakikalarda bu arada videoyu beğenirseniz beğenmeyi, abone olmayı falan unutmayın. Gerçekten işime yarıyor. Teşekkürler. Şimdi şöyle bir durum var. Bildiğiniz üzere Turkish Minecraft Legend hakkında pek çok çıkış efsanesi var. Yani saçma sapan şeyler de var. Biraz mantıklı şeyler de var ama aralarından gerçekten en mantıklısını size bulup çıkarttım. Yani bu konuda gerçekten ciddi ciddi babası var yani bu Turkish Minecraft efsanesinin. <clears throat> Şimdi bu efsanelerden en, en oturaklı olanı Turkish, Türk Minecraft efsanesinin That Thing olan var ya, That Thing, ondan çıkma oldu. Yani aslında That Thing de sonra ona dönüştü gibi teoriler de var. Fakat şöyle. Zamanında That Thing diye bildiğimiz e, kişi, e, varlık normal bir Steve oyuncusuydu ve Glitch tarafından kandırılıp Freak World boyutuna hapsedilip dönüşüm geçirmişti. Biz bunu biliyoruz zaten. Yani That Thing normalde bir Steve'di. Glitch bunu kandırdı. Freak World'a attı. Dönüşüm geçirdi ve şimdiki bildiğimiz That Thing'e dönüştü. Bu boyutun özelliği içinde bulunan canlıların şeklini değiştirerek onları garip yaratıklara dönüştürmesi, tamam mı? Böyle bir mevzusu var. Şimdi Türk Minecraft efsanesi de bir zamanlar hepimiz gibi normal bir oyuncu. Bu konuda problem yok. Fakat şöyle oluyor. Bazen tek başına Minecraft oynuyor falan. İşte bildiğimiz bir oyuncu. Bazen arkadaşlarıyla beraber sunucuya giriyor vesaire falan. Ev yapıyor, maden kazıyor falan. Yani yine bu gibi sıradan günlerden birinde Türk Minecraft efsanesi. Yani normalde şu anda aslında efsane olmadı hala. Şimdi konuştuğumuz zamanda. Fakat öyle sesleneceğiz biz gene de. Kendi tek oyunculu dünyasında oyunlar oynuyor ve, ve vesaire falan filan derken etrafta gariplikler fark ediyor. Şimdi sürekli izlendiğini düşünüyor önce, çünkü arada bir kaybolan çok kısa görünen şeyler, varlıklar görüyor falan. Ve etrafta garip bir şekilde bozulmalar görüyor. Nasıl bozulmalar? Şimdi bozuk bloklar, glitchli bloklar ve canlıların ortaya çıkmaya, yani garip canlıların ortaya çıkmaya başlaması. Mesela garip koyunlar, glitchli vesaire, anomali, böyle değişik, anormal canlılar falan ortaya çıkıyor. Elbette siz de benim kadar iyi biliyorsunuz ki bu glitch denilen varlığın mevzusu. Bu yapıyor yani. Fakat Glitch bu sefer kendisi gelmiyor Turkish Minecraft Legend'ın dünyasına. En güçlü kölesini yolluyor. Bu da That Thing'den başkası değil zaten. Yani That Thing e, Glitch tarafından Türk Minecraft efsanesinin dünyasına yollanıyor. Single player, tek oyunculu bir dünya. Fakat buraya gelebiliyor gerçekten kendisi ve çok korkutucu bu gerçekten. Şimdi Türk Minecraft efsanesi olarak bildiğimiz oyuncu bu bozulmaları uzun süre aldırış etmiyor. Hatta ilginç buluyor falan, araştırıyor vesaire falan derken kendi dünyasında oynamaya devam ediyor. Şimdi Türk efsane izlendiğini hissetmeye devam ediyor falan filan, bu bozulmaları aldırış etmiyor.
Şimdi o fark etmese de That Thing onu dünyanın ilk kurulduğu günden beri izlemeye başlıyor. Olay bu. Yani aslında tek oyunculu dünyayı açtığından beri That Thing bunu takip ediyormuş. Şimdi doğası gereği yalnız olan That Thing kendisi gibi varlık istiyor. Ve kurbanını Dead, Turkish Minecraft Legend olarak seçiyor. Yani böyle bir durum var. Yani That Thing tamamen yalnız başına takılıyor ve yanına birisini istiyor. Bunu yapmanın tek bir yolu var. O da Turkish Minecraft Legend'ı kendi yaşadığı boyut olan Freak World'a atmak. Neden? Çünkü dönüşüm geçirmesi için sadece bu boyuta atabilmesi gerekiyor. Yani başka bir şekilde dönüşüm geçirttiremez ona. Glitch de aynı şeyleri yapıyor zaten. Şimdi her şeyden habersiz Türk Minecraft efsanesi ise oyunda oynamaya devam ediyor. Bir gün ormanda dolaşırken, ağaç keserken garip bir kapı fark ediyor. Bu kapı ormanın ortasına kendi kendine nasıl gelmişti, kim koymuştu bilinmiyor. Yani böyle bir tane kapı düşünün, random bir tane ve merak ediyor tabii ki de. Meraklı bir yapısı olan Türk Minecraft efsanesi kapıyı açıp içinden geçmeye karar veriyor. Yani pek bir anomali, garip bir şey gözükmüyor fakat tahmin edeceğiniz üzere artık Freak World'e düşmüş oluyor. Yani bir şekilde tuzağa düşüyor bu meraklı yapısından dolayı That Thing tarafından. Fakat That Thing'in bilmediği de bir şey var. O da Türk Minecraft efsanesinin asla pes etmeyen bir oyuncu olduğu. Yani gerçekten iradesi sağlam, böyle adam gibi bir oyuncu ve asla pes etmiyor. Ve bu boyutta akıl sağlığını kaybetmeden ve dönüşüme uğramadan günler geçiriyor. Kendine bir ev yapıyor, etrafı sıkılıkla araştırıyor, pek bir şey bulamıyor ama yani burada bir süre geçiriyor ve en uzun burayı gören varlık Turkish Minecraft Legend. Fakat o bile sonunda şeye uğruyor, dönüşüme uğramaya başlıyor. Ne yaparsa yapsın, istediği kadar araştırsın, ipucu bulmaya çalışsın, dönüşüme uğruyor. İ- İşin ilginç tarafı da bu sefer bunu yapan Glitch değil, That Thing. Yani neden babası olduğunu anlıyor musunuz şimdi Türk Minecraft efsanesinin That Thing? Yani gerçekten kendi iradesi ve kendi seçimiyle gidip bir tane oyuncuyu dönüştürüyor. O da Türk Minecraft efsanesi. Gerçekten e, babası oluyor onun. Şimdi ikisi beraber çalışmıyor bu arada, fark ettiyseniz, hani aynı kişiye hizmet etmiyorlar gibi gözükse de belki de gerçekten ikisi de Glitch'e hizmet ediyor, onu bilemeyiz. Şimdi That Thing ilk defa birini kendi başına tuzağa düşürüp dönüşmesine neden oluyor. Sonunda That Thing kendisine bir arkadaş, hatta mantıken de dediğim gibi bir oğul kazanıyor. Türk Minecraft efsanesinde bildiğiniz gibi That Thing adında bir formu var. Bunun sebebi de babasının tam olarak That Thing olmasıdır. Yani Türk Minecraft efsanesinin That Thing formu tamamen babasından gelen bir hediye gibi düşünebilirsiniz. Bozulmuş versiyonu o. Yani aslında diğer varlıklar, ne bileyim diğer oyuncular gibi Freak World'de Bu tarz bir bozulmaya uğramıyor. Yani iki, iki şekilde bozulmaya uğruyor. Hem normal formunu koruyabiliyor hem de bu That Thing formuna geçiş yapabiliyor. Bu gerçekten güçlü olduğu anlamına geliyor bayağı. Yani bu noktadan sonra da zaten Turkish Minecraft Legend'ın efsanesini biliyorsunuz. İstediği zaman bu forma geçebilen korkutucu bir varlık yani. Discord'dan video yolluyor, onu yapıyor, tuzağa düşürüyor vesaire. Babasından çok daha güçlü oluyor. Fakat nereden çıktığını anladınız. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu teori gerçekten en mantıklı teoriydi. İlerleyen de, yani ilerleyen videoları da haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenebilirsiniz beğendiyseniz. Hepinize teşekkür ediyorum.